TÜRKEV TV'den herkese merhabalar. Evet, Yeniden Refah Partisi Çorum İl Başkanımız Sayın Nuri Kuşçu Başkanımızla beraberiz. Evet sevgili başkanım, büyük bir coşku, büyük bir kalabalık, Ankara Arena standındayız. Evet, sizin de düşüncenizi alabilir miyiz?
Tabii muazzam bir atmosfer. Türkiye'nin her tarafından yüz binlerce kişi diyelim ki hedefimiz zaten buydu.
Evet.
100.000 kişinin katılımıyla gerçekleştirilecek bir büyük kongre heyecanı. İnşallah hayırlara vesile olur. Tabii sizin aracılığınızda da işte geçtiğimiz günlerde malumunuz bir uçak kazası oldu.
Evet.
20 askerimizi şehit verdik. Ben Çorum İl Başkanıyım. Bir şehidimiz de Çorum'dan vardı. Bu vesileyle aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin.
Yakınlarına da sabırlar diliyoruz.
Evet. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin.
Amin,
Onlar bizim şehidimiz. Toprak bizim, vatan bizim, millet bizim.
Vatan bizim, Aynen.
Biz de o yüzden buraya daha güzel bir yaşam olsun diye, daha insanlarımız rahat bir şekilde yaşamını kavuşsun diye burada Yeniden Refah Partisi olarak kongremizi gerçekleştireceğiz ve Türkiye'mize güzel vizyonlar sunacağız.
İnşallah tabii ki tek temennimiz bu. Vatandaşlarımızın hak ettiği hizmetleri adil bir şekilde alabilmesi. Çünkü bu aziz millet her şeyin en iyisine layık, her şeyin en güzeline layık. Bizler de bunun için çabalıyoruz. Geçmişte merhum Erbakan hocamızın bu aziz millet için yaptığı hizmetler belli. Şimdi ikinci 40 yılda Doktor Fatih Erbakan'la güzel projelerle bu aziz millete inşallah hizmetlere biz kavuşturacağız.
İnşallah Sevgili başkanım, Çorum'dan nasıl bir çalışmayla Ankara'ya geldiniz?
Tabii muazzam bir çalışma. Bu ekonomik zorluklarda hiçbir seçim yardımı almadan teşkilatlarımızın tamamen kendi özverili çalışmalarıyla biz Çorum Teşkilatı olarak yaklaşık 750 kişiyle katılım sağladık.
Oy maşallah.
Evet, çok şükür kazasız belasız da geldik. İnşallah kazasız belasız da tüm teşkilatlarımızın memleketlerine kavuşmalarını arzu ediyoruz.
Evet, Nuri Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, TÜRKEV TV olarak videolarımız tüm hızıyla devam edecek. Bizi izlemeye devam ediniz.